Bugün artık Azerbaycan'da ilk videomuzu başladık. İlk değil aslında, yani buraya geldiğimden olan ilk videomuzu. Bugün ne yapıyoruz? Acılı üç tane noodle aldık. altı tane paket aldık. üç kaplara böldük. üç tane baharatı var bir tanesinin içinde. Ee, suyumun içinden noodle, noodle yüzüyor ama yine de içeceğim çünkü soğuk su. Bu acının verdiği bir şeyle bu yavaş yavaş aşağıya iniyor. Bu acının verdiği bir şeyle birlikte biz on dokuz litrelik damacana var. İçini kırmızı suyla kapladık. Onu da bir yerden aşağıya atıp patlatacağız. Öyle videoyu bitireceğiz. İnanılmaz baharat kokuyor hem de. Bakın burada burada bakın.
Oy bile.
Çok acı büyük ihtimalle. Öyle gözükmedi biliyorum ama kırmızı olmakla acılık olmuyor. Şimdi tadına bakalım bir.
<clears throat> Wow.
Hmm. Ee,
<laughs> Arkadaşlar çok acı bir, bir çok acı bir noodle'dı bu.
acıymış. Ve sadece acı değil, hem tuzlu hem baharatlı hem de acı. Çünkü üç tane noodle'ın acısı var içinde.
Bunun suyunu içmek вообще challenge oldu.
Doğru, bunun suyu var şu an. Bir ölüm savaşına gireceğiz. Bir şeyden bahsedelim. Nasılsın?
<laughs> Yaxşıyam, sen necəsən?
E Azerbaycan'da işler nasıl? Ne oluyor?
Hər gün dava eləyirik, hər gün əllərimiz qanayır.
Cemaat anası bacısı var ha.
Cəmaatın anası bacısı döyülür.
Dolar nasıl?
Dolar, dolar, butulkalar dolur.
Dolar.
Dolar, dolar, evro, lira.
Dolar demek.
Bəli, bəli.
Ekonomi nasıl? Bir şey söylemek ister misin?
Koy yemeğimi yiyeyim. Bezdirdim. Arkadaşlar bu, siz başa düşə bilmərsiniz. Bu çox acı bir şeydir. Bunu yemek mümkün değildir. Yanımızda bizim yanımızda su var.
Konuşarak yemek daha zor.
Mən su istəyirəm içmək. Mən güclə sağ durmuşam burada.
Evet. Aa, suyu, bunun suyunu içtikten sonra içelim. Tamam yeter maga, yeter. Yeter, şunları yapma.
Şahin olmaz, su içmek tamamıyla olmaz. Challenge'ımızda su tamamıyla içmek mümkün olmaz.
Bu ne kodumun gerizekalısı. Bunun burada ne işi var o zaman?
<laughs> Arkadaşlar mən dözə bilmirəm, bu çox acıdır. Mən düşünürəm ki, uduzacağam.
Cehennemi gördüm. Şu taneciklere bak ya. Evet, gerçekten Türkiye'de acı noodle satılmıyormuş. Çünkü ben bu videonun gerçekten Yusuf aynısını çektik. Asla böyle bir şey yoktu. Yani tadını ben, ikisinin de tadına ben baktım. Alakası yok. Ne noodle noodle değildi, ne de baharatı baharat değildi. Mesleğiniz nedir Rövşen Bey?
Şahin Foster müəllim, sizin kimi giclə gic videolar çəkmək idi mənim dəstəyim.
Evet, tamam, çok güzel.
Bəs sənin?
Aynı şey.
Aynı şey. Tabii ki.
Üniversite okuyor musunuz peki?
Kolej okuyorum. Okulu.
Meslek yüksekokulu yani.
Arkadaşlar mən dözə bilmirəm.
Hayır.
Arkadaşlar.
Tamam yap, iç.
Yememe gerek yok artık. Hayır ver. O, o bitti oyun. O, ağzından at.
Arkadaşlar, mən dözə bilmirəm bunu.
Ver. Hayır ya. Ver, ver şunu.
Acı bir şeydi. Mən düşünmürdüm ki, belə acı olacaq və mən uduzdum bu challenge'da. Hayda. Amma düşünürəm ki, bu challenge'da Şahin uduzubdu. Bütün suyu içdi.
Yok, bunu ben kazandım. Kaybettin sonra <laughs> yiyor geri zekalı bu. Neyse, ne yapıyoruz şu an? Şu an on dokuz litrelik damacanayı aşağıya fırlatıyoruz. Buraya çıktık. Bir taraftan zaten dudaklarımız yanıyor. Şimdi bu gördüğünüz kırmızı damacanayı aşağıya atacağız bizim.
Merhaba arkadaşlar.
Hazır mıyız?
üç, iki, bir.
iki, başla.
Wow.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olup e, abone olup bildirimleri açmayı falan unutmayın. Zaten zor video çekiyoruz. Arkamızdan birisi bizi gelip aşağıya atmadan önce biz de aşağıya inelim. Hadi görüşürüz.